Sakız çiğnemenin vücut üzerindeki şaşırtıcı etkilerini biliyor muydunuz? Tarih boyunca insanlar reçineden parafin mumuna kadar her şeyi çiğnemişler ve bu eylemin birçok tıbbi etkisi olduğunu bulmuşlardır. Günümüzde çiğneme özelliğini en iyi şekilde yansıtan sakız da bunlardan biri. Peki sakız çiğnemek vücuda nasıl etki yapar? İşte hem olumlu hem de olumsuz sakız çiğnemenin vücut üzerindeki şaşırtıcı etkileri bu videomuzda. Şimdi gelelim sakız çiğnemenin faydalarına. Detaylara başlamadan lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, sakız çiğnemenin faydalarına hemen başlayalım. Ağız sağlığını korur. Peki nasıl? Şekersiz sakız, diş macunu etkisi taşıyan etkili bir bakteri öldürücüdür. Bu da diş eti iltihabından ve oluşacak çürüklerden korur. Ayrıca şekersiz sakız çiğnemek, diş üzerindeki zararlı asit ve gıda atıklarının diş minesine zarar vermesini engeller. Dişlere ek olarak kalsiyum ve fosfat sağlayarak mineyi güçlendirir. Ancak sakız şeker içeriyorsa diş sağlığı üzerinde olumsuz bir etkisi olur. Ağız boşluğunuzda yaşayan bakteriler şekeri midenize ulaşmadan sindirerek dişlerinizde plak oluşumuna yol açar ve hızlıca çürümesini sağlar. Bir başka faydası sakızın ağız kokusunu giderir. Şekersiz sakız ağız kokusunu gidermede oldukça iyidir. Şekersiz sakız çiğnemek daha fazla tükürük salgılayarak ağzınızı ve dişlerinizi temizler ve koku üreten bakterilerden arındırır. Özellikle tarçın aromalı şekersiz sakızlar ağız kokusuna neden olan bakterileri azaltmaya yardımcı olur. Evet, sakızın bir başka faydası kilo vermeye yardımcı olur. Nasıl mı? Kulağa biraz tuhaf gelebilir ancak şekersiz sakız çiğnemek kilo vermeye yardımcı olmaktadır. Sakız çiğnemek ağzınızı meşgul ettiği için yüksek kalorili yiyeceklere veya öğün arasında atıştırma yapmanıza engel olur. Bazı şekersiz sakızlar hafif tatlı tadı veren sorbitol adlı düşük kalorili bir tatlandırıcı içermektedir. Böylece sakız çiğneyerek şeker alımınızı bir dereceye kadar doyurabilirsiniz. Sakız çiğnemenin bir başka faydası, mide asidini dengeler. Şekersiz sakız, mide asidini düzenleyerek mide ve göğüste yanma hissini ortadan kaldırır. Tükürüğün mide asidini nötralize etmesini sağlar. Yemekten sonra asitliği önlemeye yardımcı olmak için bir parça şekersiz sakız veya bir karbonat sakızı çiğneyin. Şekerli ve nane aromalı sakızlardan kaçınmaya çalışın. Stresi önler. Stres sağlığınızı hem fiziksel hem de zihinsel olarak etkileyebilir. Stres seviyenizi kontrol etmek için sakız çiğnemeyi deneyebilirsiniz. Çiğneme süreci vücuttaki kortizol miktarını azaltmaya ve stres atmaya yardımcı olur. Sakız bazen kaygı problemlerine ve yorgunluğa da iyi gelmektedir.
Evet, sakızın faydalarını saymaya devam ediyoruz. Konsantrasyonu yükseltir. Sakız konsantrasyonu artırabilir ve hafızayı güçlendirebilir. Çiğneme işlemi beyne giden kan akışını artırır. Bu da beynin kullanabileceği oksijen miktarını artırır. Böylece bilişsel işlevsellik de artar. Sakız çiğnemenin bir başka faydası kulak tıkanıklığını giderir. Tıkalı kulaklar günlük hayatı olumsuz etkileyen bir sorundur. Şekersiz sakız çiğnemek östaki tüplerini açar ve bu da kulaklardaki aşırı basıncı azaltır, böylece kulaklar açılır. Ve en önemli etkilerinden bir tanesi sigarayı bırakmaya yardımcı olur. Peki nasıl? Sigara içmek sizi fiziksel olarak nikotine bağımlı hale getirir. Nikotin sakızını çiğnemek, ağzınızı meşgul etmenize ve zihninizi sigara içme dürtüsünden uzak tutmanıza yardımcı olur. Ayrıca eser miktarda nikotin sağlayarak ve detoksta sizi rahatlatarak yoksunluk belirtilerinizin yoğunluğunu önemli ölçüde azaltabilir veya tamamen ortadan kaldırabilir. Ancak nikotin sakızlarını doğru miktarda kullanmaya özen gösterin. Bunun için bir doktora mutlaka danışın. Her insan için farklı miktarda nikotin sakızı reçete ediliyor. Evet, sakızı yemeklerden sonra çiğnenmesi ise tükürük salgısının artmasına, çiğneme sırasında oluşan mekanik kuvvetlerle de dişlerin temizlenmesine yardımcı olur. Bununla birlikte tatlandırıcı içeren sakızlarda bulunan 5 karbonlu şeker, bakteriler tarafından besin olarak kullanılamaz ve ayrıca bakteri üretmesini azaltır. Bu yönleriyle şekersiz veya tatlandırıcı sakızlar ağız ortamı için faydalıdır diyebiliriz. Evet, ağız ve diş sağlığını destekler demiştik. Biraz detay vermek gerekirse sakız çiğnemenin nefesimizi ferah tutmaya yardımcı olduğu herkes tarafından bilinmektedir. Bunun yanında vücuttaki en güçlü savunma mekanizması olan tükürük salgısını artırır. Bu nedenle gün içinde sakız çiğnemek iyi bir seçenektir. Şekersiz sakız çiğnemek ağız sağlığını bakınız hangi yönde etkiliyor, bir daha tekrar edelim. Plakların oluşumunu önler, çürük oluşumunu önler, diş minesinde mineral bozukluğunu onarır, diş lekelerinin oluşumunu önler ve var olanları azaltır. Sağlıklı bir ağzın sağlıklı bir vücutla birebir ilişkisi olduğu için ağız yoluyla bakterinin alınması tüm vücut sağlığımızı olumsuz yönde etkilemekte ve çeşitli hastalıklara yol açmaktadır. Evet, bu videomuzda sakız çiğnemenin fayda ve zararlarını sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.